Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Seçime birkaç gün kaldı ama Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan son birkaç gündür, bir iki gündür hiç alışık olmadığımız mesajlar veriyor. Yani böyle neredeyse hani kendini zor durumda göstermeye çalışıyor. Öyle diyelim. Dün İstanbul'da olan şeyi biliyorsunuz, Büyük İstanbul mitingi, daha doğrusu yeniden Büyük İstanbul mitingi. Yani İstanbul son 5 senedir yani çok çökmüştü. Yeniden Büyük İstanbul mitingiydi. Orada hiç şimdiye kadar kendisinden duymadığımız şeyleri söyledi. Evet, miting alanı hiç eski mitingleri kadar filan dolu değildi ama bunu Erdoğan'dan duymak acayip başka bir şeydi. Şimdi dedi ki Erdoğan konuşmasında, biz bu meydanda 1,5 milyonlara alıştık. Bugün ise 650 bin kişi. Ama durmuyoruz, devam. Çok güzel. Şimdi 650 bin kişi miydi değil miydi onu tartışmayacağım. Çünkü bana kalırsa değildi. Ama işte İstanbul Valiliğine sormuş. Demek ki onlar da 650 bin efendim demişler. 650 bin kişi diyor. Fakat biz bu cümleyle Erdoğan'ın kafasındaki hedefin 1,5 milyon kişi olduğunu anladık. 1,5 milyon kişi değil, onun yarısı bile, kendi ifadesiyle 650 bin, onun yarısı dahi değil. Yani demek ki yarısına dahi kafasındaki hedefin ulaşamamış Erdoğan. Şimdi bu bir, buna geleceğiz. Çünkü hani burada bırakmayalım konu önemli. Çünkü devamında da şöyle diyor. Hala kafası karışık, kafa kararını verememiş varsa eve gidince onları arayınız. Kırgınlık varsa gidereceğiz, kafasında soru işaretleri varsa cevap vereceğiz. Demek ki Erdoğan'ın mitingine gelmeyen, yani koskoca Recep Tayyip Erdoğan gelmiş İstanbul'da miting yapıyor. Hava da güzel, hani bir öyle bahane de yok ama gelmiyor. Demek ki kafası karışık. Kafası karışık olduğu için gelmiyor. Diyor ki gelen, hadi gidin onların kafasını düzeltin diyor. Şimdi o konuya geleceğiz. Ama bir de bugünkü şey var. Bugün de enteresan, Tokat'ta bir konuşma yaptı. Erdoğan seçim konuşması yaptı. Orada şunu söyledi. İstanbul'da Tokat nüfusu yüksek mi? Evet, yüksek, biliyoruz. Yani Tokat, İstanbul, Tokat, yani daha doğrusu İstanbul'daki en önemli göç nüfuslarından biri Tokat. Tokat'tan gelenler. İstanbul'da Tokat nüfusu yüksek mi? Öyleyse İstanbul'daki tüm hemşerilerinizi sizden aramanızı rica ediyorum diyor Tokatlılara. Arayacaksınız. CHP zulmünden İstanbul'u kurtaracağız. Ankara'daki Tokatlı kardeşlerimizi de aramanızı rica ediyorum. Orada Turgut Altınok kardeşimizi kazandıracağız. Turgut Altınok evet Ankara'nın Bala ilçesinden ama oraya Tokat'tan gelmiş bir aile. Dolayısıyla hani bir Tokat bağlantısı var. Diyor ki Tokatlılara, ya biz hani İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu, Ankara'da Turgut Ankara'da da Mansur Yavaş'ı alaşağı etmemiz için Turgut Altınok'a ve Murat Kurum'a destek olmalıyız. Söyleyin İstanbul'daki, Ankara'daki Tokatlılar aman onlara oy versin, onlar için oy istesin. Şimdi bu enteresan bir şey. Biz Erdoğan'dan daha önce böyle şeyler duymuyorduk. Erdoğan hani her şeye kadir bir siyasetçi olarak konuşuyordu. Şimdi ise gidiyor Anadolu illerinde şey istiyor. İstanbul'daki, Ankara'daki hemşerilerinden, onlardan oy istiyor. Yani Tokatlı açacak işte amcasının oğluna diyelim Çankaya'da oturan, Yeni Mahalle'de oturan, Mamak'ta oturan aman Turgut Altınok'a oy verin diyecek. Ya da işte İstanbul'da diyelim Kasımpaşa'da, diyelim Üsküdar'da oturan hemşerisine diyecek ki aman ne olur Murat Kurum'a oy verin. Yani bu talepte bulunuyor. Şimdi dediğim gibi çok duyduğumuz şeyler değil. Şimdi öteki konuya dönüyoruz. 1,5 milyon beklentisi nerede? Onun yarısına dahi ulaşamama nerede? 650 bin kişi var mıydı yok muydu? Hakikaten girmek istemiyorum bu tartışmaya. Dediğim gibi bence yoktu. Ama şunu tekrar etmek zorundayım. Bu şey mesajı yani iki türlü anlaşılabilir. Bir, ya Erdoğan gördü daha az kalabalık olduğunu, beklediğinin çok altında kalabalık olduğunu ve öfkesine ya da tepkisine yenik düştü. Bunu onun için söyledi. Yani ağzından çıktı. Çünkü arkadaşlar eğer Erdoğan bunu demeseydi, yani 650 bin kişi ama biz 1,5 milyon alıştık demeseydi, bakın sizi temin ederim bu sabah hükümet yanlısı gazetelerin pazartesi sabahı ya da o akşam bütün işte hükümet yanlısı televizyon kanallarının ana haber bültenlerinde o miting 1,5 milyon olarak duyurulurdu. Emin olun bundan. Emin olun ama Erdoğan bunu söylediği için öyle bir şey olmadı. Erdoğan uzunca bir konuşma yaptı. Kullanmadığı kelimelerden birinin ne olduğunu söyleyeceğim. Onu Tokat'ta kullandı çünkü. Şimdi bu cümlenin devamında yani bu cümlenin ya işte tepkisine yenik düştü, öfkesine yenik düştü ya da şöyle bir şey yapmak istedi. Ya pabuç pahalı, aman rehavete kapılmayın, sandıklara koşun. Şey yapmayın yani Murat Kurum nasıl olsa kazandı filan demeyin diye. Bu tartışmaya açık. Bu gayet tartışmaya açık. Yani bana kalırsa Murat Kurum'un garanti kazanacağını filan görmüyor. Ya başka türlü arkadaşlar hani Ekrem İmamoğlu 17 bakan diyordu, hani bir tane daha geldi 18 oldu hepsi gelsin filan diye o da şey yapıyor yani takılıyor, şaka yapıyor. Ama hani en son Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da sahaya inmesi, ki onun ne anlama geldiğine de birazdan geleceğim. Yani bütün neredeyse kabine İstanbul'da, bütün devlet imkanları İstanbul'da, bütün muhalefet partileri Ekrem İmamoğlu'na kaybettirmek için uğraşıyorlar. Yani böyle bir tablo var. Buna rağmen Erdoğan diyor ki aman arkadaş diyor, bak ben 1,5 milyon bekliyordum, siz 650 bin geldiniz buraya diyor. Yani yarısı bile değil beklentimin diyor. Aa hiç diyor, gidin kafası karışık olanlara söyleyin diyor, kafalarını açın diyor. Şimdi kafası karışık olanlar nereden çıkıyor? Ben niye bunu dedim? Az önceki lafı tekrarlayacağım. Çünkü Erdoğan devamında şöyle diyor. Hala kafası karışık kararını vermemiş varsa eve gidince onları arayın. Hani Tokatlılara da diyor ya, aman hemşerilerinizi arayın. Şakaya gelir yanı yok. Kafasındaki soru işaretleri varsa cevap vereceğiz diyor. Şimdi diyelim AK Parti ya da MHP ya da Cumhur İttifakı'ndaki diğer işte Hüdapar gibi, Demokratik Sol Parti gibi, değil mi? Büyük Birlik Partisi gibi diğer müttefikler gidecekler. Kafası karışık vatandaşları bulacaklar. Soru işaretlerini artık nasıl gidereceklerse giderecekler. Ondan sonra demek ki yani kafa karışıklığı demek AK Parti mitingine gitmemek, neyse. Peki kafası karışık vatandaşlar ya Erdoğan'ın işte artık sahaya sürdüğü bakanlara, diyelim MHP yetkililerine, AK Parti yetkililerine şunu sorarlarsa ne karşılık alacaklar? Yani ya cumartesi Ankara, pazar İstanbul mitinginde açıklanacağı el altından yayılan, pompalanan bir şey vardı. O da emeklilerin maaşlarına biraz daha zam yapılacağı, işte seyyanen verilecek. Seyyanen ne demek? Bu arada onu da söyleyelim. Herkese eşit miktarda demek. Açıktan para veriyorlar. Yani kök maaşa yansımıyor bu. Sonra zam yapıldığında filan yani ayrı bir şey. O ayrı bir durum. Neyse. Bunu açıklayacaktı. Ne İstanbul mitinginde ne Ankara mitinginde bu emekliye müjde filan verilmedi. Yani şimdi onu sorduklarında vatandaşlar şey diyecekler mi acaba? Muhammed Akbaşoğlu öyle söylemiş. Kesin Nisan ayında vereceğiz. Hani belki de vatandaşın kafa karışıklığını açar bu, bilmiyorum. 31 Mart akşamı göreceğiz. Samimiyetle söylüyorum. Yani vatandaş bazı şeylere inanmaya hazır. Yeter ki söylensin. Şimdi buradan şeye geliyoruz. Yani bu 1,5 milyon beklediğini söylediği, bizim de öyle öğrendiğimiz İstanbul mitingi, tabii bir hayal kırıklığı ifadesi bu. Ama demek ki birkaç gün önce artık Dışişleri Bakanı Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bunları sahaya sürüyor. Onlar için de bir nevi hani bizde bir şark hizmeti vardır ya, zorunlu görev ya da hani zorunlu askerlik falan, yani böyle hani devlet için yapmaya mecbur kaldığınız şey. Bu da parti görevi olarak herhalde bir tür şark hizmeti, Murat Kurum'un yanında durmak, Hakan Fidan için, Ali Yerlikaya için. Ya arkadaşlar, Ali Yerlikaya tamam vatandaş tarafından seviliyor, vatandaş tarafından Büyük kısmı tarafından. Beğeni düzeyi AK Parti'nin filan çok ötesinde. Hakan Fidan'ın da öyle. Beğeni düzeyi AK Parti oy potansiyelinin üzerinde. Ama arkadaşlar Yerlikaya seçim sandıklarında hile hurda yapılması dahil. Ülkenin asayişinden sorumlu. İşte bugün seçim güvenliği konusunda basın toplantısı düzenledi. Yani şimdi burada kefil olması Murat Kurum'a doğru bir şey mi sizce? Sonra Fidan, Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin çıkarlarının, yurt dışında çıkarlarının korunmasından, itibarından sorumlu. Şimdi Murat Kurum'un gençlerle sohbetine katılmış ve orada işte Murat Kurum'un nasıl eline aldığı projeyi sonuna kadar götürdüğünü, ondan sonra ne kadar çalışkan olduğunu, tamamen işte projelerinde başarılı olduğunu filan anlatmış, ona kefil olmuş. Tabii oradaki toplanan gençler çok uslu, akıllı çocuklar. Yani hiç kimse çıkıp şeyi sormamış. Ya bu Murat Kurum'un bakanken imzaladığı projeler arasında hani şu Anagold, Erzincan, İliç hala 9 işçi zehirli toprak altında gömülü ya. Yani o da var. Sayın Bakanım acaba o konuda ne düşünüyorsunuz diyen olmamış. Uslu çocuklar. Sonra mesela Kanal İstanbul 2019'da Murat Kurum da ilan eden, şimdi üstüne almıyor. Bu İstanbul'un gündeminde yok diyor. Onu filan da soran olmamış. Neyse yani dedim ya, hem Fidan'ın hem Yerlikaya'nın durumu, ha bir de Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Onların durumu biraz şey, hani hakikaten mecbur hizmet. Çünkü ileride Murat Kurum diyelim bu hafta kaybederse seçimi, kazanamazsa, ya siz gidip destek olmadınız ondan diye şey yapacaklar. Yani son günlerde görüştüğüm kişiler var. Aman şimdi uçak kalkıyor gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz efendim? Balıkesir'e. Nereye gidiyorsunuz? Bursa'ya. Nereye gidiyorsunuz? Antalya'ya. Bunlar hani Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti'nin şey içinde, yarış içinde olduğu yerler ya. Yani hakikaten Ahmet Akın şeyle konuştum. CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı dedi ki CHP yani Balıkesir tarihinde bu kadar bakan görmedi dedi. Her gün 2-3 bakan geliyor ve vaatler, vaatler, vaatler. Tabii muhalefet partileri de tam tersi, yani CHP kaybetsin de ne olursa olsun ona oynuyorlar. Bu şeye oynuyorlar. Ama işte ne yapalım, bu seçimde böyle oluyor. Seçime giren şey yapacak, mücadele edecek. Şimdi Mehmet Şimşek'in de sözüne gelelim. O da iş insanlarıyla toplandı efendim. Orada dedi ki hükümet, yani kurum kazanırsa, tabii hükümet size o şartla destek eder iması var burada. Kurum kazanırsa sizin de işleriniz açılacak. Yeni metro hatları, yeni işte inşaatlar filan, kuvvetli destek istedi.
Arada kaynamasın o da. Yani bu da özeti şu. Yani Erdoğan işte gidiyor Anadolu şehirlerinde İstanbul'daki, Ankara'daki şeyler için, adaylar için destek istiyor. Hemşeri kartını oynuyor. Ondan sonra bütün devlet imkanlarıyla İstanbul'a adeta yüklenmiş vaziyette. Yani her şey İstanbul için böyle bir şeyle zaten kampanyasının başı da işte yeniden İstanbul'du. Mitinginin adı bu hüsrana uğradığı, tepkisini de dile getirdiği mitingin adı da yeniden Büyük İstanbul mitingiydi. Böyle bir durum var. Yani bir yanda bütün hükümet partileri, bir yanda devlet imkanları, bir yanda bütün muhalefet partileri hemen hemen. Tamam mı? Bir yandan CHP'nin tamamı bile yok İmamoğlu'nun arkasında. Böyle bir şey var. Çünkü orada bazı kendi hizip selametlerini her şeyin üstünde tutan bazı tipler var. Bunlar her partide var. Her partide var da şimdi CHP'den konuşuyoruz diye. Yani onlar da İmamoğlu başarısız olsun istiyor. Çünkü bütün bu engellere rağmen ola ki İmamoğlu koltuğunu korursa arkadaşlar 1 Nisan sabahı bambaşka bir Türkiye siyasi haritasına uyanacağız. Bambaşka siyasi dengelere uyanacağız. Bu da görünüyor. Hani son iki gün içinde önce İstanbul mitinginde sonra Tokat mitinginde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın söyledikleri, yani hemşerilerden oy istemesi, efendime söyleyeyim bu mitinge gelen kalabalıktan ilk defa daha önce görmedik böyle bir şeyi, ne kadar işte hayal kırıklığına uğradığını söylemesi filan. Bunlar hakikaten son birkaç gündeki mücadelenin ne kadar sert geçeceğini de gösteriyor. Ne kadar sert geçeceğini de gösteriyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.